Fenerbahçe bu senede eğer topa hakim oyun oynayarak şampiyon olmayı bekliyorsa olamaz. Fenerbahçe geçen sene Erol Bulut'un sekizde sekiz yaptığı oyunu bizi bu sene Hatayspor'da yaptığımız oyunu topu rakibe vererek oynayalım. Nasıl savunmayı iyi yapıyoruz? Kontralarla işte o geçiş oyunuyla oynarız düşüncesiyle oynarsa şampiyon olabilir. Buna da göz kapatmak isteyen taraftar varsa hani ben o taraftar değilim. Ben şampiyon olamasam da iyi futbol izlemeyi seviyorum. Eğlence tarafındayım ben.
Katılıyorum.
Tabii ki şampiyonluk da bana göre bu oyuna da şampiyonluk gelmez de hani böyle belki olabiliriz diye söylüyorum yani.
Olmaz abi. Mümkün değil olamaz.
Ama bu başka türlü bir oyunla biz ha başka bir türlü oyun oynayamayız biz bu sezon. Bunu şimdiden net söylüyorum. Hani bence beklemeyin.